Hoba! Oyna! Dönerim şekil! Önümden çekil! Yo! Yo! Sese doğru! Yepis yeni bir dönere doğru! Gelin gençler! Gelin sevgili çocuklar! Sesegel dönercisi! Gelişiyor, büyüyor! Bakın şimdi! Önceki videolarda sormuştum. Bu videonun altına da yorum yazabilirsiniz. Aa! Gördüm, like atmayı unuttun. Hemen aşağıdan like butonuna basın gençler. Sizin için 2954 dolar kastım. Bununla neler yapabiliriz? Bakın şuradan hırsızlık alarmı takabiliriz.
Bir alarm hırsızı tespit eder, onu tek bir darbeyle yere serebilirsin.
Bir kere vurmak yetiyor.
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Buradan dükkanın mavi duvarını boyarız. Ne diyorsunuz gençler? Şu hırsızlık alarmını bir alak ya.
Bir alarm hırsızı tespit eder, onu tek bir darbeyle yere serebilirsin.
Bak bunu alabiliriz. Şu dükkanı boyayalım.
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim.
Tamam, dükkanı boyayalım. Yay! Yeni dükkanımızın rengi hayırlı uğurlu olsun. Şarküteri arka planı gibi oldu. <laughs> Biliyorsunuz önceki bölümde elektrikli testereli dönerimizi almıştık. Şimdi 1754 dolarımız kaldı. Ne alabiliriz? Nasıl geliştirebiliriz? Kendi patates ekleyemem. Bir şeyleri geliştirmem lazım.
Kupa kola makinesine gider ve otomatik olarak kolayla dolar.
What? Aa, bunu alamıyorum. 2754. Ne diyorsunuz gençler? Bak bunu hırsızlık alarmı alacağım.
Bir alarm hırsızı tespit eder, onu tek bir darbeyle yere serebilir.
Merak ettim ya sırf. Hırsız alarmı aldım. Ondan sonra kızanlar için şundan bir iki tane alalım.
Tabii.
Ondan sonra kaç kaldı? 740 kaldı. Tamam. Hadi bakalım bir başlayalım. Güne bir başlayalım. Ondan sonra Allah kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Like atmayı unutanlar like atsınlar. Döşe baba döşe. Döşe. Hadi bakalım dükkan açıldı. Dükkanımız açık. Hop, konsantre oldum. Aa, Alex de Souza geldi. İlk müşterimiz Alex de Souza. Hoş geldin Alex. Seninle güne başlamak çok zevkli, keyifli. Hop bekle. 2 dakikanı alacağım. Hop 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 hop. Çok hızlıyım hop. Hop. Çok hızlıyım. Bekliyorsun Alex'ciğim. Sana torpilli. Bak Fenerbahçeliler için. Fenerbahçeliler like atın. Sana bundan, sana bundan. Ablam bekle dur, hırsız gelmesin. Hırsız alarmı nasıl oldu acaba, onu merak ettim ben. Dur. Kola al ablam. Para ver. Hop dilenci gel. Aa, alarm çaldı. Şey, panik olarak bastım yanlışlıkla. Dur tamam, bakacağız ona, bakacağız bir dakika. Ramiz dayım hoş geldin Ramiz dayım. Ramiz dayım. Gençler benim böyle gözümden kaçanlar. Aa abi şu da şuna benziyor dedikleriniz varsa yazabilirsiniz yorumlara. Dur bekle. Sen şunu al. Dur döner. Bekle bekle. Dur sağdaki abim. LeBron James mi o? Bekleyin. Siz bir bekleyin. Sen şunu al. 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 Çok hızlıyım.
Hop. Al bakayım dilenci. Nereye gidiyorsun? Hey, nereye gidiyorsun dilenci? Öyle aldım kaçtım yok. Kola istiyor ablam. Hemen bekleyin ablam. Dünyanın en hızlı dönercisi burada. Bu arada gençler fikirlerinizi yazın yorumlara. Oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa yazın yorumlara. Yorumlarınızı okuyorum. Elimden geldiğince de kalp atmaya çalışıyorum size. Şimdi kim acil? Ablam sen niye bu kadar kızdın? Al kola istiyormuşsun sen ya. Baştan istesene. Baştan söylesene. Aa, Makbule abla gelmiş. Makbule abla. Al bakayım. Kola doldurun ablama. Sen şunu al. Kola ama hepiniz de kola istiyorsunuz değil mi? Bir tane kola veriyorum ya. Hepiniz de kola için zaten.
Kola zararlı bir şey, içmeyin çocuklar.
Şimdi şunu şuraya verdik. Donat ortalığı. Ondan ver bana. Al sen şunu. Güle güle. Hırsız bir gelsin bakayım. Duydunuz mu? Wiu, wiu. Alarmlar ötüyor artık. Tamam abi bir dakika bekle sana. Al şunu. Sen bir basbosa yesene. Sen bir basbosa ye. Ah bak. Güzel oldu. Tamam. Geliyor geliyor. Hepinizi yetiştireceğim. Hepinizi yetiştireceğim, merak etmeyin.
Bekleyin azıcık, bak dünyanın en hızlı dönercisiyim diyorum. Hatay usulü diyorum. Dur yanlış yaptım.
Sizden ötürü yanlış oldu. Yanlış ne o ne? Eksik miymiş? Dur bir panik oldum şu an. Al ablam. Ablam al tamam. Dur kızma. Bir tık şey yapmış olabilirim şu anda. İpin ucunu kaçırmış olabilirim. Abim kola istiyor. Dur abim sen şundan ye. Tamam mı? Sen de şundan ye, bir kızma. Sana alt üstü bir kola vereceğiz. Hırsız var. Ya uç tabii ki. Ondan sonra ama çok ters şeyler istiyorsunuz. Çok ters şeyler istiyorsunuz. Dur dur al sana. Al sana. Al sana. Gülü gülü. Doldur doldur. Doldur. Al şundan sana donat ortalığı. Dur kızma kızma. Ay kalmamış. Kalmamış. Özür diliyorum dur. Bekle. Kekim kalmadı kekim. Kek ikramımızdır. Bekle abicim. Hemen alalım senin paranı. Kolanı da ver tamam. Lan ne istiyorsun daha? Al şunu da. Huhu. Tamam azıcık bir sabreder misiniz please? Bak ben de insanım. 4 tane kolum 4 tane elim ayağım yok benim. Ahtapot değilim, mert değilim ben. Bekleyin. Güzel güzel. Şimdi sen al ablam, sen al ablam. Ya hemen de kola isteyin ya. Aşağısını da içmeyin ha, tamam mı? Al abim sen bir git. Al bakayım sen şunu çocuk adam. Hırsız var. Ouch. Al ablam sen de bir git. Ya herkes de kola istiyor. Neymiş bu kola, aldığıma pişman oldum yeminle. Çok iyi, çok iyi. Dur kola abim, sana 2 tane kola vereceğim tamam. Dur şu bir abim. Bekle abim. Dilenciyi bir gönderelim. Hadi bakmıyorum dilenci hadi. Hadi bakmıyorum. Hadi. Hadi sevap olsun.
Aha! Bugün de diyor beleşe getirdik diyor yemeğe diyor.
Al abim. Abim sen kola istiyorsun. Niye kola yok çünkü. Tamam bekleyin azıcık bekleyin. Dur bekle azıcık. Al. Oo, son saniyede. Tamam. Hayır hırsız. Tamam avuç bir kere vurunca yetiyor. Dur ne yapacaktım? Kafam karıştı. Al abicim, al abicim. Dubai şeyhi. Oo, hani paralar bol olacaktı sende. İşte bol değilmiş. Tamam. Donat ortalığı.
Bakalım ne kadar kazanacağız ya. Bu arada arkayı boyattık ya. Dönerimizin fiyatı arttı, fiyatı. Öyle bir durum var. Şimdi sen şunu al, sen şunu al. Tamam, güzel. Paralar, hırsız var. Sen şunu al, gülü gülü. Sen şunu al. Ay dayım, dayım seni unuttum dayım. Özür diliyorum dayım. Aa kızma dayım. Kızma birader dayı. Ay dayı gitti dayı. Ya o görmedim onu, görmedim. Unuttum orada. Kaynadı kenarda ya. Tamam sen de hemen kızıyorsun, bir bekle. Ne istiyorsun? Kola al. Ya yetişmeyecek o kola kesin. 3 saniye mi? No! Sen ay onu da veremedim. 1224. Yetişemiyorum ya, biraz zor. Ama 18 müşteri, fena değil, fena değil. Şimdi dükkana bir bakalım ne alabiliyoruz. Kendimizi hızlandıracak bir şey lazım. Ek bir şey istemiyorum. Nar ekşisiymiş, şeymiş değil. Patates kızartması mı? Ek mi bu?
Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli.
Beni hayır. Benim var ya, benim bir hedef koymam lazım. Ya bardakları şu otomatik doldursa keşke.
Çok iyi bir kola makinesi. Bardak kupa kola makinesine gider ve otomatik olarak kola ile dolar.
Aa bu olur. Bu olur, 2100. Hedefimiz bu olsun. Hadi bakalım. Bismillah. Çok hızlıyım. Gördüğünüz gibi çok hızlıyım. Aşırı derecede hızlıyım. Öyle böyle değil. Dikkatle izleyin bakın. Elimi kolumu göremeyeceksiniz. Dur abi sen şunu al. Dikkat. Dur olmadı. Dubai şeyine şeyle please. Torpilli. Dubai şeyimize torpilli. Al bakayım şeyhim. Bol para ver. Thank you. Aa dilenci dayı hoş geldin. Ama dur ablam senden önce geldi. Ablam senden önce geldi. Ablam bir gönderelim. Güzel. Aa mümin dayı gelmiş. Hırsız var. Ouch tabii ki. Seni gidi pis hırsız seni. Ya düremiyorum tam. Kolum artık kramp girdi koluma. Bak şimdi dilenciye bak bak. Nereye gidiyorsun? Hey, nereye gidiyorsun? Nereye? Öyle elimi kolumu salladım. Geçtim gittim yedim içtim eğlendim yok. Parasını vereceksin kardeşim. Nerede beleş oraya yerleş. Öyle bir dünya yok. Devam. Devam. Mümin dayımın hemen çıkıyor mümin dayım. Bizim için dua et. Allah kabul etsin. Allah like atanların sınavlarını inşallah yüz etsin. Hadi bakalım like atanların işleri rast gitsin diyoruz. Ne istiyorsunuz? Döner istiyorsunuz. Tamam. Dur ablam çok kızmış ablam. Eyvah ablam kızma.
Ablam kızma, hemen seninki geliyor.
İlk seninkin geliyor. İki de kolan var değil mi? Zaten koladan aşağıda bir şey içmeyin. Tamam dikkat. Bir kola daha var. Bir kolan daha var ablam gördüm. Bekle abicim sen de çok kızmışsın ama bir bekle ya. Şu ablanın kolasını verelim bir bitsin. Güzel. Şimdi dikkat. Seninki geliyor abi. Hırsız var. Ouch. Al abicim sana güle güle dedik. Sen bir donat ortalığı. Sen iki hırsız var. Ortalık karıştı. Ortalık çok pis karıştı şu anda. Bir. Aa Maradona gelmiş Maradona. Maradona hoş geldin. Bekle dayım bekle. Seninkin geliyor. Seninkin geldi. Seninkin bitti. Kim var çok kızan? Sen hırsız.
Sen de gülü gülü. Güzel. İyi para kaldırdık. İyi para kaldırdık. Bugün çok hızlıyım gördüğünüz gibi. Parmaklarımı göremiyorum. Dayı sen niye uyuyorsun dayı? Şşt, alo, ortalığı bir donat monat bir şey yap. Aa, Alex de Souza geldi yine. Hoş geldin Alex'im. Hemen şunları al bakayım çocuk adam. Al bakayım çocuk adam. Al bakayım çocuk adam. Allah'ım ne kadar hızlıyım. Dikkatle izler miyiz? Hop. Alex de Souza. Cansın. Seviyoruz. Ne topçuydu be. Hop. Alex'im al bakayım, seni çok bekletmeyelim. Al bakayım. Al bakayım, seni de çok bekletmeyelim. İyi gidiyorum. Bence iyi gidiyorum. Hop hop, iki tane yaptık bile. Al bakayım. Kol at, kol at arkadaşlara. Kol at, sana bir tane verdim. Dikkat. Kaç saniye var? Daha var. Daha var, vakit var. Daha var, vakit var. Daha var, vakit var. Sen kolanı al git bakayım bir. Ondan sonra kim gelmiş? Abim gelmiş. Abim hallettik. Abim de gitti. Hırsız! Pislik seni. Şu ne istiyor? Şuradaki hanımefendiye bakacağız önce. Hanımefendi. Unutmayayım. Hanımefendiye bakacağım. Hanımefendi iki tane dürüm istiyor. Al bakayım. Hanımefendi. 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 Ortalığı donat. Güzel. Çok hızlıyım Allah'ım. Allah'ım bu nasıl bir hız?
Pı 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 maşallah Dubai şeyhi diyor ki ya diyor senden kırılı yok diyor, çok methettiler seni diyor. Sosunu diyor bol koy diyor, Hatay usulüymüş bu.
O sever öyle şeyleri. Şimdi sen bundan dur. Sen bundan istiyorsun. Sen bundan istiyorsun. Sonra al bakayım. Al bakayım. Dubai şeyi güzel para verdi. Hop tamam, kolaları ver. Dikkat. Ha, dilenci gelmiş. Dur, beynim yandı şu an. Aa, çok az sürem kaldı. Çok az sürem kaldı, panik oldum. Ne istiyor o? Sen şu içeceğini al. Tamam mı? Dayım. Sen şunu al. Sen bir de şunu al. Tamam, sen bir aradan çıkıl. Dilenci. Hırsız var. İyiyiz, iyiyiz. Fena değiliz. Birazcık daha hızlanmam lazım. Kızanlar var çünkü. Kızıyorlar bak. Şu senin abim, şu senin, şu senin, şu senin, şu senin, şu senin. Ver paramı. Paramı ver. Hop güzel. Hop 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 hop. Dilenci kızdı. Dilenci kızdı, dilenci. Dilenciyi kızdırmayalım. İki tane dürümü var dilencinin. Hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde dilencinin dürümlerini ayarlayalım. Hop hop. Al bakayım. Al bak. Hadi bakmadım. Hadi bakmadım gülü gülü. Hadi görmüyorum hadi. Sevap. <laughs> Hay hırsız sen nereye? Oo, kaşla göz arası hırsız vallahi şey yapıyordu. Dürüm dürüm. Dur donat ortalığı. Dur kızma abim, hemen senin dürümün çıkıyor.
Sıcak sıcak olsun diye sonra beklettim abi, nasıl da yalancıyım ha bak.
Hop güle güle. Tamam. Oy, aldı bu parayı. 1849 paramız var şu an. Nice. Hoppa. Ne alabiliyorduk? Hedefim neydi benim bakayım bir. Ay yetmiyor bardak. Otomatik dolacak.
Kupa kola makinesine gider ve otomatik olarak kola, nakit ve hırsızı unutun, müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak.
Bu ne? Oy bu çok güzelmiş.
Oh yeah.
Nakit ve hırsızı unutun diyor. Müşteri ödediğinde paralar otomatik para toplamakta. Ay hedefim bu. Az bekleyin gençler, geliyor.
A few moments later.
Kastım kastım 3273 kastım. Ne alacaktım ben? Ha şundan alacaktım 3100'e gençler.
Nakit ve hırsızı unutun, müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır.
Ay bismillah. Woohoo, paralar otomatik gelecekmiş.
Tabii.
Şu şeyden biraz alalım. Bunu da fiyat habire artıyor ama bak 5 dolar oldu. Enflasyon mu var ne var, bu nedir ya? 3 tane alak, fazla paramız yok. Hadi bir güne başlayalım bakalım ne olmuş. Bismillah. Donat ortalığı, donat. Bir de şu bardaklar kendiliğinden gidip de. Aa, Ramiz dayı hoş geldin. Paralar nasıl kendi kendine toplanıyor ona bakacağım şimdi. Kola. Bekle bekle sabır. Bu arada senin şunları vereyim ablam. Hop al ablam, abim ikinci kolan. Ne istiyorsun sen? Dürüm istiyorsun. Hop bekle. Aa, LeBron James gelmiş. Yok artık LeBron James. Hoş geldin LeBron. Ramiz dayı bir göndereyim, ilgileneceğim. Bakayım. Aa, çok iyi. Artık hırsızdan da kurtulduk o zaman. Ne diyorsunuz? Hırsızı alıncaya kadar ben zaten toplamış oluyorum. Otomatik el çıktı orada. Çok iyi. Patates ver. Donat. Şimdi kim? Ablam çok kızmış. Hemen ablamı bir gönderelim. Çok iyi. Dilenci dayı. Dilenci dayı al bakayım. Nereye gidiyorsun? Şşt. Alo. Ay yanlış işte, bu yanlış oluyor ya. Ona yanlışlıkla tıklıyorum ya. Tamam almayacağım bundan sonra. Sinirlenirse sinirlensinler. Ne yapayım ya? Başlarım. Şunu ver, bunu ver. Donat ortalığı. Bir dürümü daha var abimin. Hop. Yok kola kola. Kola, sarı kola değil siyah kola istiyor. Ya şunları doldur o arada. Siyah kolan hazır abim. Aslan abi benim. Kara, kara yiğidim benim. Şöyle. Benim için de bir üçlük basket atarsın artık. Ha ne dedin? Bakayım kim kızmış? Ablam kızmış. Hemen ona şöyle verelim. Sonra şöyle verelim. Allah'ım ortalık biraz karıştı şu an, panikim. Şu an panikim. Şu an panikim ama en az 23 müşteriyle bitirmek istiyorum ya. En az 23 müşteri. Dikkat al abim, al ablam pardon. Sen ne istiyorsun? Bir de şundan mı istiyorsun? Allah'ım istedikçe istiyorsunuz. Şundan al şunu. Al siyah olanı da tamam gidebilirsin. Hop. Aa, paraları toplama alışkanlığı. Paraları toplama alışkanlığı. Donat. Ortalığı donat donat. Çok para kıracağız bugün çok. Ay abim çok kızmış. Arap şeyhini çok kızdırdık. Al tamam al ya. Bir kola için, sarı kola için bizi mi şey yapacaksın? Hop hop hop. Sarı kola dökün abime. Sarı kola. Mümin abim hoş geldin. Bizim için de dua et abim. Abim. Bizim için de dua et abim. Hadi bakalım cuma mübarek olsun. Abim çok kızdı.
Ah ya dur bekle abim. Hop Allah'ım ya, ama sen ne çok şey istemişsin ama. Tamam dur, onları toplamaya gerek yok. Kendiliğinden otomatik toplanıyor, o güzel bir şey. Hadi bakalım. Aa, bizim sümüklü geldi, sümüklü. Ya mendil getireyim de bir sümüğünü falan sil önce çocuk ya. Hop hop hop. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Donat ortalığı. Ya iki tane kola istemeyin işte. O işleri karıştırıyor. Sen şunu al bu arada. Sen şunu al bu arada. Güle güle. Dilenci dayım hoş geldin. Hırsız gelmiyor bakın. Aa, o zaman ben hırsız alarmını boşa aldım. <laughs> Mantıken. Aa, şey gibi güldüm. <laughs> Yapıyor ya bu dilenci. <laughs> Tamam bir bekleyin, dur yetişemiyorum şu an. Dayım kızıyor, dayım. Dayımın kolu bak <laughs> yapıyor ya. Aynısını yaptım. <laughs> Tamam dur sümüklü dur, al. Al. Aman da Fanta iç, eksik olma. Eksik kalma, illa bir Fanta içeceksin sen de. Tamam dur. Al Fantanı. Gülü gülü. Ablam sen mi kızma sen. Sen kızma yeter ki. Donatın ortalığı. Kim ne istiyor? Ramiz dayı. İçecek verin abime. Doldur. Bakalım kaç müşteri. Dur daha 1,5 dakikam var var ya. Çok pis para kazanacağız bugün. Hop kim kızmış? Ramiz dayı kızmış. Al Ramiz dayı. Ondan sonracığıma abim kızmış abim. Al abim, kızma sen. Kızma. Üzme kendini. Ben halledeceğim. Al bakayım sen şunu ablam. Al bakayım sen şunu ablam. Dur dönerim yok, dönerim. Ay eyvah. Bekleyin bekleyin bekleyin. Bir de dükkanı büyütmekten bahsediyordum ya. Üh. Hop. Ablam seni ben bir göndereyim. Gülü gülü. Dayıma selam söyle. Şimdi ne istiyorsan kola istiyorsun. Ya arkadaş şu kolayı istemeseniz olmuyor. Abim seni ben bir göndereyim önden. Şöyle hop, ne kadar 40 saniyem var. Güzel, yetişirim. Yetişirim. Kim ne istiyor? Abim çok kızmış yalnız ya. Abim sen LeBron James ne kadar açmışsın. Tamam kolay sana verdik. Sana meyve suyu verdik. Donat ortalığı. Ver abime dürümünü. Çok hızlıyım ya. Vallahi çok hızlıyım. En az 25 diye düşünüyorum müşteri. Vallahi çok hızlı. Kimseye es geçmedim. Hop. Al ablam. Güzel. Al Arap şey. Alamıyorum ki şuradan ama. Al bakayım. Güzel. Sen ne istiyorsun Alex de Souza benim? Ne istiyorsun? Ne dedin? Ne istiyorsun Alex'im? İki tane dürüm mü? Yerim seni. Al bir. Al iki Alex'im. Seni hiç bekletmeyeyim. Dur. Al bakalım, seni de bekletmeyelim. Sen yetişmeyecek. Kaçta alırım? En az 25 müşteri olması lazım. En az ya. Çok iyiydim çünkü. 26! Cillopinho. Cillopinho. Dükkana gidelim. Ne alabiliyoruz başka? Aa gençler her şeyden de almışız ya. Her şeyin fiyatı çok yüksek. Bakar mısınız?
Aa, dükkanı büyütebiliriz bak.
Bu duvarı yıkarız. Restoran 5 müşteriyi ağırlayabilir.
Ama yetişemem.
Duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım ve daha çekici bir şey ekleyelim.
Güzel. Ondan sonra şu.
Nakit ve hırsızı unutun, müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak
Ha, bu otomatik topluyordu zaten. Nar ekşisi falan uğraşamam onunla. Şu güzel aslında.
dönerin fiyatını artır. Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Şu. Ay! Bunu çok merak ettim. Bunu çok merak ettim.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Ne diyorsunuz? Ne zaman? Bir sonraki bölümde. Sizi çok çok seviyorum. Süper bir like bekliyorum. Hala aranızda abone olmayanlar var. Abone olanların işleri rast gitsin inşallah. Ücretsiz beleş. Aşağıdan abone olup bildirimlerinizi açın. Görüşürüz. Bye bye.